Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. İşte gördüğünüz gibi Tom'un yeni oyunu çıktı. Tom Zaman Yarışı. Tom ve ben bir tane rozet yapıştırdılar. Herkes çok mutlu. Eyvah, birdenbire kötü adam geldi ve gördüğünüz gibi aldı kaçtı. Bakalım bu zamana yarış nasıl bir oyunmuş. Ve başlıyoruz. İşte gördüğünüz gibi Tom uzay gibi bir yerden uçtu. Rait'ti zannedersem bu kötü karakterin adı değil mi? Ben öyle hatırlıyorum ama. Evet, koşuyoruz şu anda taşların üzerinden. Çok ilginç, otantik bir havası var buraların. Tonlarca altın topluyoruz arkadaşlar. Bu pembe şey de neymiş böyle? Ve işte altın toplayıcısı. Mıknatısı aldık arkadaşlar. Oo, kocaman fil. Hem de pembe ayaklı. Ne kadar değişikti o öyle. Yeşil yeşil bir yerlerden geçiyoruz. Ve şimdi dönemeçteyiz. Devam ediyoruz bakalım. Şimdi ne olacak? Uçuyoruz. Ve kalkan aldık tabii ki. Bu sefer de filin ayağı kırmızı çıktı arkadaşlar. Buraya çarpmıyoruz tabii ki. Yine pembe bir fil ayağı. Eğil Tom, eğil eğil. Devam ediyoruz. Kırmızı bariyerler var gördüğünüz gibi. Eyvah, fil yumurtası. Ve bir tane daha kalkan aldık. Şimdi bir tane kapıdan geçiyoruz. Kırmızı kırmızı minik minik kaplumbağa mı bunlar böyle acaba? Yukarıdan kırmızı kırmızı dinozor yumurtaları düşüyor. Anladım, bu fil ayağı değil arkadaşlar. Pardon, kusura bakmayın. Şimdi yeni anladım. Bu dinozor ayağı tabii ki. Ve şimdi uçuyoruz. Hadi bir daha uçalım. Güzel. Fakat her yerden dinozor yumurtaları dağılıyor. Yine uçma vakti. Sarı sarı altınları topluyoruz. Zamanla yarışıyoruz. Ve yine bir dönemeçteyiz. Mor tren yalnız ne kadar güzel. Oyunu çok güzel yapmışlar. Renkleri çok güzel olmuş gerçekten de. Yine bir dönemeçteyiz. Devam ediyoruz. Eğil Tom. Tekrar eğilmen gerekiyor. Atlaman gerekiyor. Biz dinozor devrindeyiz arkadaşlar. O yüzden her yerlerde taşlar var. Yani taş devrindeyiz daha doğrusu.
Bu kırmızı şeyler de salyangoza benziyor sanki. Ve tekrar uçuyoruz. Devam ediyoruz. Her yerde patiler var gördüğünüz gibi. Yalnız dinozorun ayağı ne kadar değişik. Bu da ne? Eğil Tom. Ah! Kocaman bir tilki. Hay Allah. Yandaki dinozora bakayım derken dikkatim dağıldı. Nereye gelmişiz bakalım? Al diyor. Fakat harita çok güzel şu anda. Ve işte çıkartmalar. Çıkartmalar çok güzeldi. Yeni bir dünya seni bekliyor. Koşmaya devam et diyor. Çok merak ediyorum. Acaba neler var şimdi? Tamam peki peki. Geliyoruz. İşte gene kötü olan arkadaş gidiyor. Yine altınları dağıtıyor gördüğünüz gibi. Karşıdaki dağlara bakar mısınız? Ne kadar da güzel. Taşlar var kocaman kocaman. Evet. Yine taşların üzerine çıktık. Atla Tom. Bakalım bu sefer acaba bu tarafa gidebiliyor muyuz? Heh, bu tarafa da gidebiliyormuşuz. Bu nereye gidiyor çok merak ettim. Aa, bu çok daha değişik bir yer. Orada kenarda Tom'un heykeli vardı. Eğilmen gerekiyor. Oo, yandaki kocaman dev kötü adam gördüm. Bak işte burada da şimdi attı. Önümüze taşları o atıyor kahkahalarla. Tüh, Tom yoruldu ve düştü. Ve gördüğünüz gibi yüksek puan kazanmışız. Oo, üçüncü bölmeye de gelmişiz. Dördüncüye de gelmişiz. Bir dakika, bir dakika. Üçüncü bölmede bakalım ne hediyelerimiz var. Hemen tıklıyoruz. Yeni bir dünya seni bekliyor. Koşmaya devam et diyor. Ama bir dakika. İlk önce şuradaki hediyemizi de alalım. İki tane çıkartmamız var. Çıkartmalar da çok güzel yalnız. Bunu görüyor musunuz? Şurada sol köşede bize bakıyor. Seni yakalamak istiyoruz. Ve çok az bir yolumuz kaldı. Bekle bizi, geliyoruz. Ve işte gördüğünüz gibi çaldığı altınları saça saça gidiyor. Yalnız altınlar da ne kadar altın altın parlıyor gerçekten de. Ve mıknatısı alıyoruz. Yalnız her zıplamada Tom nefes alıyor arkadaşlar. Acaba kaç altınımız oldu? Epey bir topladık bence. Devam ediyoruz. Sen buradan git diyor. Peki tamam. Biz söz dinliyoruz. Bu tarafa döndük şimdi. Of, filin ayağına bakar mısınız? Tüh, kalkanı alamadık. Oo, filin ayağı artık iki tane geliyor. Fil değil pardon, dinozor. Ah, yandık zannettim derken gerçekten yandık bu sefer. Ve işte buradaki ödülümüzü de kazandık. Hatta onun yanı sıra bir tane daha kazanmışız. Hemen o ödülümüzü alıyoruz.
He, rozetin birini geri aldık. Tom peşine düştü. Aa, bu sefer başka bir yere geldik. Deniz kenarında koşturuyoruz. Oo, çıpa çok fena. Devam et, devam et Tom. Altınlar nasıl yıldır yıldır parlıyor. Fakat manzaraya bakmaktan zor oynuyorum arkadaşlar. Birdenbire o da ne öyle? Yine tahta iskeleye geldik. Ona binecek miydik acaba biz? Devam ediyoruz. Oo, yukarıdan bize bir şeyler atıyorlar. Eğil. Evet. Hay Allah ya. Ah, uçmaya başladık. Şehrin manzarasını yukarıdan seyrediyoruz. Hop, yere konduk ve şimdi tekrar uçuyoruz. Şimdi şuraya çıkalım bakalım. Oo, anladım. Buraya da çıkabiliyoruz. Bunlar da ne böyle? Tekrar uçuyoruz. Derken uçamadık, çarptık. Ama yine de yüksek puanları aldık arkadaşlar. Bayağı güzel bir oyunmuş. Hemen buradaki hediyelerimizi açalım. Çıkartmalar. Oo, Tom'un bir çıkartmasını tamamladık bile. Vay, Tom çok güzel olmadı mı? Şimdi çıkartmayı seçiyoruz. Ve işte Tom çok güzel oldu. İşte Tom artık yeni kıyafetiyle hazır. Bundan sonraki oyunlarımızda bu şekilde oynayacağız. Ve hediye paketini tıklıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne alacağız? İşte bir tane çark çıktı. Çeviriyoruz. Ve yakışıklı Tom karşımızda. 70 tane altın aldık. Güzel. İşte Becca da burada arkadaşlar. Bakalım kim var? Becca'nın değişik kıyafetli hali. Şimdi bir de Hank'a bakalım. Hank çok güzel durmuyor mu? Ve bu da Hank'ın değişik kıyafeti. İşte Ginger karşınızda. Bu da Ginger'ın köpek balığı giymiş kıyafeti. Bir de Ben'e bakalım. Aman Allah'ım, gözlerime inanamıyorum. Bu ben mi şimdi? Yok arkadaşlar, beklediğiniz espriyi yapmıyorum. Aa, Angela'yı açmadık. Ve Angela'nın kıyafetli hali. İnanmıyorum. Ne kadar da güzel olmuş. Yani oyunu oynadıkça onların yeni halleriyle oynamaya devam edeceğiz demektir. Şuradaki oklara basınca da rozetlerimizi kazanıyoruz arkadaşlar. Bir tane yeşil kazandık. Bir tane de mavi rozeti kazandık. Gerçekten oyun çok eğlenceli, çok renkli ve çok heyecanlı. Ben bayıldım. Siz ne dersiniz? Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Ne oldu Becca, ne gördün öyle? Bay bay.